Arkadaşlar merhaba, İndirim Dedektifi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yenidir, abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Kanalımızdaki amaç A yüz bir, BİM, Şok gibi marketlerin indirimli ürünlerini listelemek. Şok toplam bin üründe Ekim ayında süper fırsatlar demiş arkadaşlar, yüzde elli indirim. Başvan pilavlık bulgur bir kilo on sekiz kırk beş. Başhan nohut bir kilo otuz dokuz T L. Aytaç dana sucuk gurme iki yüz elli gram doksan iki T L. Lio sala-, salamura siyah zeytin beş yüz gram otuz iki lira yirmi bir, yirmi beş kuruş. Süper Fresh'in mısırı var dört yüz kırk, dört yüz elli gram yirmi sekiz lira kırk beş kuruş. Knorr analı kızlı çorbası yetmiş gram dokuz lira doksan beş kuruş. Kıvırcık marul dokuz lira doksan beş kuruş. Beyaz lahana dört lira doksan dokuz kuruş. Dardanel ton ikili paket halinde arkadaş yetmiş beş gram kırk beş T L. Koska Ekstra geleneksel çilek reçeli kırk sekiz T L. Ülker Çokomeli sade çilekli on beşli. Şöyle Çokomeli arkadaşlar yirmi T L. Hemen Ülker Gofret vanilyalı on bir T L. Lipton yumuşak içimli yeşil çay on yedi lira yirmi beş kuruş. Lipton tek dem klasik yirmili on dört lira kırk beş kuruş. Hotline enerji içeceği dokuz T L. Cappy destek on T L. Oral-B diş eti bakımı derin temizlik diş macunu yirmi altı lira doksan beş kuruş. Colgate macun diş macunu yirmi sekiz lira doksan beş kuruş. Mon Amor Perfect şöyle görmüş olduğunuz ürün yirmi dokuz lira doksan kuruş. Yumak makyaj temizleme mendili on bir lira doksan beş kuruş. Sofya pamuk kalkalı kağıt havlu sekizli elli dokuz lira elli kuruş. Pril losyon aloe vera etkisi kırk lira altmış kuruş. Duru duş jeli lavanta bahçesi deniz esintisi yirmi altı lira kırk beş kuruş. Active sıvı sabun yirmi dokuz T L. Hemen altı iniyorum arkadaşlar. yüzde kırklı indirimler. Bahçıvan süzme peynir beş yüz gram kırk sekiz lira doksan kuruş. Bahçıvan çeçil peyniri iki yüz gram elli üç lira doksan kuruş. Banvit Keskinoğlu piliç sineçel üç yüz gram yirmi dört lira doksan kuruş. Özkovan çiçek balı altmış iki lira yetmiş kuruş. Tat ketçap ürünü var arkadaşlar, acılı ve acısız yirmi bir lira elli kuruş. Bizim Vatan domates salçası dört yüz gram on dört lira doksan kuruş. Polonez Lezita piliç jambon yedi lira on kuruş. Piyale makarna sosu pesto kırk bir lira doksan kuruş. Nestle Nesquik kırk altı lira elli kuruş. Fındık Ülker Fındık Aşkı altı T L. Erikli su on ikili beş yüz mililitre kırk üç lira elli kuruş. Saka su beş litre on üç lira elli kuruş.
Jupi ayıcık kola meyve bahçesi sekiz lira kırk kuruş. Jacobs'un stick hazır kahvesi altmış beş lira doksan kuruş. Ülker sütlü çikolata on dört lira kırk kuruş. Ülker geleneksel sabun pirinali kırk altı lira otuz kuruş. Duru sıvı sabun avokado yirmi dört lira doksan kuruş. Gliss Oil Eksir sıvı saç kremi altmış beş lira otuz kuruş. Hobi saç jölesi elli üç lira doksan kuruş. Glade oda kokusu elli üç lira doksan kuruş. yüzde otuz indirimlere geldik arkadaşlar. Ünal Anadolu eski kaşar peyniri altmış T L. Sek çikolatalı pastörize süt iki yüz mililitre dokuz T L. Seyidoğlu kürek helva kakaolu sade kırk sekiz lira doksan kuruş. Yupo drejedi jüp on dört T L. Black Label süzen poşet sekizli seksen üç lira doksan kuruş. Ülker şeker ilavesiz bitter çikolata on sekiz lira yirmi kuruş. Ülker Laviva beş lira yetmiş beş kuruş. Ülker Canpare çikolatalı bisküvi altı lira otuz kuruş. Ülker Saklıköy çikolatalı sütlü kremalı bisküvi yirmi yedi lira otuz kuruş. Kapı vişne aromalı içecek yirmi bir lira. Akbina mandalina elma maden suyu on üç lira doksan beş kuruş. Red Bull kırk iki T L. Nescafe Gold filtre kahve yetmiş üç lira kırk kuruş. Kafe Kram fındık yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Clear Men şampuanı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Nivea Men şöyle gördüğünüz gibi deodorant elli beş lira doksan kuruş. Dalim bebek şampuanı elli üç lira elli kuruş. Dalim bıcı bıcı kolonya otuz iki lira elli kuruş. Rinso beş litre yüz beş T L. Domestos dağ esintisi üç bin iki yüz kırk mililitre seksen lira kırk kuruş. Cif yüzey temizleyiciler otuz sekiz lira kırk kuruş. Asperox Sarıgüç yüzey temizleyicisi yetmiş altı lira doksan kuruş. yüzde yirmi beş indirimlere geldik arkadaşlar. Mis yarım yağlı tost peyniri bir kilo yüz yirmi üç lira yirmi beş kuruş. Mis yarım yağlı taze peynir dört yüz elli gram kırk sekiz lira elli kuruş. İçim lapne kırk dört yüz gram kırk dört lira doksan kuruş. Pınar Keyifle hindi salam yirmi dokuz lira altmış kuruş. Organik yumurta elli üç altmış üç gram yirmi sekiz lira seksen beş kuruş. Bizim Vatan salatalık turşusu elli dokuz lira doksan beş kuruş. Bizim Vatan karışık üç kilo elli iki lira kırk beş kuruş. Indomie tavuk çeşitleri noodle bardak on bir lira kırk kuruş. Ülker Dankek çikolata kremalı baton kek yirmi lira yetmiş beş kuruş. Ülker çizi çıtır peynir soğan tulum peynir on iki lira yetmiş beş kuruş. Ülker çizi dörtlü on sekiz lira elli beş kuruş. Ülker dokuz kat ince ince Hindistan cevizli on iki lira yetmiş beş kuruş. Ülker vegan bitter kare çikolata on dokuz lira elli kuruş.
Eti Brownie Incense mini çikolatalı karamelli yirmi iki lira otuz kuruş. Amigo tuzlu tuzsuz siyah çekirdek altmış iki lira doksan beş kuruş. Cipso deniz tuzlu orijinal on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Chivas mandalina yirmi dört lira kırk beş kuruş. Fuisti Live Mini on beş lira. Bebelak devam sütü çeşitleri yüz kırk iki T L. Alo kar çiçeği ferahlığı üç yüz altmış altı T L. Perwoll renkliler siyahlılar yüz on üç lira kırk kuruş. Persil sıvı deterjan renkli gülün büyüsü yirmi altı yıkama doksan dokuz lira altmış beş kuruş. Arkadaşlar şok ürünlerinde geçerli indirimli ürünleri, ev ürünlerini listeledim. Kanalımızın amacı güncel indirimlerden faydalanmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Şok Market Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl şehitlerinde toplam bin üründe Ekim ayında süper fırsatlar vermeye devam ediyor. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle sağ olun, var olun.